Dolar fakirhanenin kapısına resmi araçlar. İçinden iner usulca binbaşı ve korumalar. Acı haberi vermek için kapıyı çalarlar. Mahalleyi acı bir hüzün sarar. Elinde balonla melul melul bakan bir kız çocuğu. Yüreğinde sancı, dilinde yok avutacak sözcüğü. Haber bomba gibi düşer barakanın orta yerine. Feryatlara eşlik eder. Küçüğün korkuyla doludur dilinden dökülen sözü. Babam öldü mü? Hakka yürümek neydi? Yeni bir görev miydi? Ya da aldığı bir rütbe miydi? Öyleyse bu feryat figan neydi? Yoksa dönüşsüz yolun neticesi miydi? Sahi neydi ölüm? Anlamadığı sızıyla sıkıştı yüreği. Yaktı anasının arşa çıkan çığlığı. Durmadan çırpınıyordu ninesi. Ağlıyordu dedesi. Ayağındaydı yırtık çarığı. Herkes vardı. Askerler, komutanlar, çavuşlar. Bir tek babası yoktu aralarında. Sonra albayraklar asıldı yıkık damlarına. Binbaşı yaklaştı küçüğün yanına. Hadi seninle balon oynayalım dedi. Olmaz dedi küçük kız. Hırçın, patlar. Olsun dedi binbaşı. Patlarsa binlercesini alırım. Teselli etmekti amacı. Küçük kız çekildi geriye. Öfkeyle baktı karşısındaki rütbeliye. Dudaklarını büktü, kaşlarını çattı, gözünden iki damla yaş aktı. Balonu itinayla tutup öfkeyle "Olmaz, patlamasın. Bunun içinde babamın nefesi var." Söz bitti, nefes bitti, gözyaşı bitti. Arşa çıkan çığlık kaldı sadece. Onun içinde babamın nefesi var.